Bir yeni sokakların açılması.
İnegölbelediyesi, merkez ve kırsal ayrımı yapmaksızın şehrin dört bir yanında hizmet seferberliğini sürdürüyor. Bölgede toplam 1,3 kilometre uzunluğunda 8 yeni sokak açılması için hamyol çalışmaları tamamlanırken, BUSKİ tarafından da altyapı çalışmaları devam ediyor.
Mahallemizde bir yeni açılması.
Ayrıca Tahtaköprü Mahallesi'nde 2,6 kilometrelik arazi yolu düzenleme çalışması da tamamlandı.
116. Bugün burada Tahtaköprü mahallemizde bir yeni sokakların açılması. Şu anda işte üzerinde gördüğünüz, durduğunuz, göründüğü gibi ham yol çalışmaları, bir de arazi yolları düzenleme çalışmaları yürütülüyor. Burada bilgi vermek gerekirse 6105, 6100, 6112, 113, 116, 114, 6125 ve 130, 6130. sokaklarda ham yol çalışmaları tamamlandı. Bu çalışmayla beraber 1300 metre uzunluğunda yol açım işlemi gerçekleştirildi. Yine 6500 metreküp kazı yapılıp da 11.000 ton dolgu malzemesi kullanıldı ve yaklaşık 1 milyon TL'lik bir çalışma gerçekleştirildi. Arazi yolları bakım onarım çalışmaları kapsamında da 2,6 kilometre arazi yolu alt temel malzeme serimini gerçekleştirmiş bulunuyoruz.
İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban, vatandaşlara gerekli altyapıyı ulaştırmak için her şeyi yaptıklarını söyledi.
Burada önemli olan vatandaşın kendi arazisinde, arsasında evini, konutunu, yerine göre işte neyse sanayi parseli olabilir bu, ticari parsel olabilir. Burada yapacağı faaliyet öncesinde bizim onlara gerekli altyapıyı oluşturmamız gerekiyor.